Erciyes Kayak Merkezi'nden. Yavaş yok. Mükemmel bir taklattım buzda. Mükemmel bir taklattım. Ve alta geldik. Yavaş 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 yavaş. Onur ne yaptın ya? An be an çektim. Taşa doğru gidiyordu, çok korktum. Oo, burası buralar bol kar biriktirmiş. Güzel. Ya, evet düşüyor. Ve düşüyor. Ve düşüyor. Borçlu yukarıda düştü. Aşağı kayar mı diye bakıyorum. Aşağı kayıyor. An be an yakaladım. An be an yakaladım. Var mı bir şeyin? Borçlu birine laf yetiştirirken düştü uçurumdan aşağıya. Şu borçluda malzeme çıkar gibime geliyor. Şöyle bir bakayım. Güzeldi. Tahmin ettiğim gibi malzeme çıktı. Malzeme çıktı. Şiir gibi kayıyor. Borçlunun sol tarafından geçmeyi tercih ediyor. Eyvah, bir de borçluyu kayakçıya ufaktan çarptı ve kayakçı düşüyor. Ve kayakçıya düşürdü. Var mı bir şeyin? X. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Hakan yatırıyor malı. Hakan malı yatırıyor. Hakan düşüyor. Hakan düştü. Tekrar kalkıyor. Tekrar kalkıyor. Evet sevgili kayakçı. Evet kayakçı düşüyor. Kayakçı düşüyor. Hasan abi önüne gidince telaş yaptı, düştü. Hasan abi önüne gidince Hasan abinin arkasında. Kayakçı efendim kayakçı düşüyor. Hemen kalkıyor. Hemen kalkıyor. Evet, anlatmaya gerek yok. Olaya bakın. Olaya bakın. Gerçekten mükemmel. Perfect. Süper. İşte bu. İşte bu. Oturmuyor gibi sanki. Oturmuyor gibi. Bir de arkadan çekelim. Bir de arkadan alalım olayı. Çok güzeldi. Devam. Devam. İşte bu. Perfect. Gene de diyorum ki on beşe tatlısın sen. Ve Burcu düşüyor an itibariyle. Oho. Devam. Çektin mi?
Çektim çektim.
Ve düşüyor. Ve Koray hocam düşüyor. Anda yakaladım. Güzel. Çılgın gidiyor. Düşür mü? Düşecek. İşte bu. Resmen düşmek için elinden gelen bütün çabayı gösteriyor. Ve düşüyor poposunun üstüne. O işte bu. İşte bu. Çok güzel. Çok güzel.
Performanslar ve kayakçı düşüyor. Ve kayakçı düşüyor. İşte bu. Tam istediğim, hiçbir şey olmadan çok güzel düşen adamları hep takdir etmişimdir. Hızlan yuvarlan bana. Ben çarpıldım ben sana. Eh, oh, az kalsın hakikaten de çarpılıyordum ha. Oh, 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 oh. Nerelere gidem? Eh, eh. Dur lan. Eh, eh. Ah. Allah kadar kaydım ya. Korktum taşa gireceğim diye ya. Dur objektifimi temizleyeyim. Hazırız. Ve deli olan malın önünü kaldırıyor. Eliş aşağı. Eliş aşağı kaldıranı görmemiştim hiç. Hadi kaldır bakalım sen de. Deli olan aşağı kaldırırken. İşte kaldır. İşte bu. İşte bu. Fazla gaza gelme. Fazla gaza gelme. Murat Vadisi'nin içinde. Ve Yasin düşüyor. Ve Yasin malı saplıyor. Göz alıcı pantolonuyla Kaan hocam fışkırttıra fışkırttıra geliyor. İşte bu. Size yansıyor mu bilmiyorum ama ben gayet güzel görüyorum. Yasin'i bir şöyle kardan adama çevirir mi diye bakıyorum. Aha vallahi beni çevirdi. Vallahi beni çevirdi. <laughs> Güzeldi, güzeldi. Adrenalin deli olanı bir tanesi de. Onun da göz alıcı pantolonu. Malı yardırdı. Topuk yapıyor. Topukla hızlı gidiyor. Çok güzel. İşte bu. Ve düşüyor. Ve düşüyor. Üstelik bir takla da atıyor. Güzel. Hakan hocamdan gene şey Hakan diyorum ya. Ve ya o güzel. Karla seviştiği o anları. O anları an be an yakaladım. O deli olanlar. Evet gördünüz. İtti. İtti adam itti. Abi davacı ol. Bu deli olan ne yapmaya çalışıyor? Bu deli olan. Ve Abdülhamit de düşüyor. Ve Abdülhamit de düşüyor. İşte bu. Deli olan hopladı. Çok güzeldi. Çok güzeldi ve işte. İşte deli olanın düştüğü o anlar. Performansını izleyeceğiz. Ve düşüyor. Ve düşüyor. An be an yakaladım. Evet, ekip çılgınlık peşinde, çılgınlık planlıyor ve zıplıyor yine. Ve zıplıyor, o da zıplıyor. Zıplayan zıplayana, hoplayan hoplayana. Erciyes Kayak Merkezi'nde hoplamalı zıplamalı bu pistlerde Hakan Bey, Hakan onları yapmayı. <laughs> Hakan onları yap. <laughs> Güzeldi. Bence de olacak. Güzeldi. İşte bu. İşte bu. Hakan meğerse antrenman yapıyormuş. Çok güldüm ama yapacak bir şey yok reis. <laughs> Güzel. Güzel. Oh. Oh. Ne düşüyor? Ne düşüyor? Ah dedi. Ah dedi. Ercan hocam malı bir yukarı bir aşağı vuruyor. Ve düşüyor. Ve düşüyor. Harika düştü. Can çekişiyor bence. Can çekişiyordu. İşte bu. İşte ekip süper süper. Evet dedi ve kaybetti miydi? Öyle bir şey vardı, onun repliği vardı. Sana çarpıyordum az kalsın ha.
Allah sana sıkıntı yok. Önünü taktım biraz.
Sana çarpıyordum. İşte bu. Çok keyifli. Çok güzel. Ve Hakan düşüyor. Hakan çılgın düştü. Çılgın düştü. Kara Şahin, Sarı Şahin, Hardal Şahin'i düştü. Hardal acısı gibi düştü. Var mı bir şeyi? Yok. Kaldırdım onu tekrar. Ercan hocamın peşindeyim.
Evet, Murat Anlı da düşüyor. Evet, Murat Anlı. <laughs> Murat Anlı düşüyordu.